Devam, let's go. Let's go. In me Barbie girl.
Ananın amı. <laughs> Bir baş. Allah Barbie girl dedi, girdi bana ya. Attık mı ya? Ananınki. Aldı aldı, Udyr aldı. Udyr aldı.
Lan buraya aman.
Tamam çok güzel, tamam çok güzel.
Ben bunu oynarım, ben bunu oynarım, ben bunu oynarım.
Çok güzel.
Oyna. Oyna oyna.
<laughs>
O ne?
Spike planted.
Geldi.
LOL.
LOL.
Ay yakın.
Ananı vurayım reis.
Dirseğin orada. Arkasına saklan dirseğin.
One enemy remaining.
Gider o. Kaç. Kaçar.
O kadar.
Bu da geldi geldi yeşil.
Hawk out. Blinded. One enemy remaining.
Ananı sikeyim, pozisyona bak. Topu al topu.
Helal.
Efendim abi.
Si saco las uñas te puedo arañar. Cat, kiri, cat, cat, kiri, cat, cat. Corta las cámaras, córtala ya. Cat, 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 cat.
Ultim de geldi. Bu round'u aldık ya.
Right here.
Get out of my way. I got this spot.
İndi aşağıya.
Gel. Gel öldü.
Bir iki kur.
One enemy remaining.
Bu A'daydı en son ha. Dikkat edin.
Oy! Oy! Ya ya. Gelin aya aya. Sage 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 sage.
100 vurdu.
One enemy remaining.
Helal.
Tam rastgele.
Tamam ben oraya doğru bak.
Beni kaldır. Beni kaldır.
Eyvallah.
Scanning ahead.
Ha, bizim birim son.
Nerede?
Beyler bir dakika, ben söylemek istiyorum.
Bir dakika.
Beyler ben konuşmak istiyorum. Bir dakika.
Konuşamıyorsun kanka.
Abi ben mi ölmüşüm lan?
Öldün.
Ananı sikeyim nasıl ya?
<laughs>
Kapıya bakayım gelince de ne ara öldüm amına koyayım beyler ya. Hayır ya. Beyler bir dakika ya. Ananı sikeyim.
Beyler, beyler.
Bak şu an çok
Elektriğe gelmedin mi?
Ha? Elektrikten reaktöre doğru gittim abi ben. Storage
Oğlum şimdi yukarıdan geldim diyorsun.
Hayır abi yukarıdan. Abi anlamadım
Verin Allah aşkına verin.
Abi abi
Ben
Dum de,
reaktöre gittim.
Konuştukça batıyor, konuştukça batıyorsun, konuştukça batıyorsun.
Hayır.
Ver ver ver.
Beni bir dinlesene, beni bir dinlesene. Bak tam verdiniz de şöyle söyleyeyim.
Öldü kanka zaten <laughs> yani.
Tamam dur şöyle söyleyeyim. %70 saniyem daha var. Beni bir dinleyin konuşmayın. Bak reaktör.
Apo.
Kanka.
Apo.
Ekstra ver.
Apo.
Güzel
Ekstra verek kanka. Ekstra verek.
O kadar çaresiz kaldı ki ya. Şşş.
Ben göremiyorum abi söylesin.
Yaptık Yaptık kanka. En çok uğraştığım yer burun oldu amına.
You don't really want smoke, you ain't got that shit. I've been cruising down the block with a badass bitch. With my mind on the chips and it's nine on my hip. Fuck then I dip, say I'm finna take a trip. You don't really want smoke, you ain't got that shit. I've been cruising down the block with a badass bitch.